Kapandın ya.
Tamam.
Yere böyle.
Benzinci görürseniz söyleyin. Onunu sikeyim. Ama şerefsiz, böyle bir dönüş mü var? Göt. Hayırdır birader ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne? Amcık, burası benim şeridim. Polis sen polisliğini bil ya.
Merkür güneşe çok yakın değil mi? Nasıl yaşam olacak orada? Ya ateş topu olarak mı? Venüs. Ben çünkü diyorum Merkür nasıl yani? <laughs> Meğersem şeymiş değil mi? Adana Merkür'müş. Nasıl şa... Allah'ım bir şeyse on numara mizah yaptım. Şu an on numara mizah yaptım. İşte bu. İşte bir gün hayatımın değişeceğini biliyordum. Bir gün bunu başarabileceğimi biliyordum. İlk kaliteli esprimi yaptım. Nasıldı?
Keseceğim. Çok güzelim. Kafa, zeka, her şey var.
Klaf.
Onlara. Elvin mi lan bu? <laughs> Kaan sen ne ara bıraktın yayıncılığı ya?
Yavaş yavaş. Ananı sikeyim. Yok bir şey yok yok yok. Ah! Devam. Lan! Adamı da yoldan çıkardık.
Eray.
Efendim.
Ben kimlerdenim?
Juanlar mı?
Merve Bella'nın selamı var.
Ne abi?
Ya Burçay abi ya.
Abi yapma ya.
Bak.
Yeşil vibratör mü gördün lan hiç?
Gözümde canlandı.
Var oğlum, gir bak, ben çok hep bakarım abi.
Niye bakıyorsun abi? İndirim mi kovalıyorsun oğlum?
Fırsat köşesi.
Ee,
Abi P P ürünü tavsiyen varsa bana.
Yani
Amca.
Bak şu anda abi kartı kullanılıyor. Bak abi, kartı kullanılıyor.
abi, biraz sanki biraz öyle gibi oldu. Sanki bir
Ya abi bana oy versenize. Beni öldürsenize bir. Bir oyun bir ben masumken bitsin.
Tamam öldürseniz amına koyayım
Ben
Öldürün beni, öldürün.
abi.
Amına koyacağım, öldürün beni bir.
Ben Valaska'yı dinlemek
Abi gözünün önünde öldürdü.
Kordi götünü
Ben
Gözünün önünde mavi
yiyorsa öldür beni.
Valaska'yı dinlemek.
öldürdü. Ben Tuğkan abiyle birlikteydim.
Öldür beni şimdi. Heh.
Abi ben basarım oyu.
Kilitledim ben ya.
Bana fark etmez de
Bas bas.
Hayatını sikerim senin.
Valaska'yı
Öldür,
Gözümün önünde mavi
dinlemeyelim.
öldür, öldür.
öldürdü.
Bas bas. Tuğkan
Tuğkan abiyle
Valaska'yı
abi bas.
birlikteydim ben.
öldürmeyip beni öldürürseniz neler yapacağımı bir hayal edin.
Tuğkan abi bas. Tamam.
Öldürün bakayım beni.
Tamam Tuğkan abi bas. Tuğkan abi bas.
As, bas.
İkinci seferde Fulundar'ı asıyoruz. Bak nasıl bitiyor oyun.
Tuğkan abi ben Malaska'ya bak.
Ben kimseye basmadım abi. Tuğkan abi.
Oyunun bitmesini bekliyorum. Bittiği zaman Kordi bak. Seri çıkacaksın buradan. Bir daha da gelmemek üzere. Hadi. O baskı ona yeter. Ya abi Fulundar'la aynı anda vuracağız sandım, olmadı ya. Kordi var.
Come new age, to the new age, welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh. Radioactive, radioactive.